Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı bu sene bazı değişiklikler yaptı. Bu değişikliklerden birisi ise yazılı sınavlar artık açık uçlu sorulardan oluşacak. Şimdi bu videomuzda 6. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soru dağılımı tablosunu inceleyeceğiz ve bununla ilgili örnek soru çözümünü yapacağız. Buradaki soruları cevaplayacağız arkadaşlar. 6. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi soru dağılım tablosuna baktığımızda arkadaşlar, birinci senaryoda peygamber ve peygamberlik kavramlarını tanımlar bir soru. Yine ikinci senaryoda birer soru var. Peygamberlerin özelliklerini ve görevlerini tanır ikişer soru. Peygamberlerde insanlar için güzel örnek olduğunu fark eder birer soru. Vahyin gönderiliş amacını tanır bir soru birinci senaryoda, ikinci senaryoda iki soru. İlahi kitapları ve gönderdiği peygamberleri eşleştirir birer soru. Hz. Adem'in hayatını anahtarıyla özetler birer soru arkadaşlar. Şimdi ilk olarak birinci senaryoya göre olan soruları çözeceğiz arkadaşlar. Öncelikle sorularımıza geçmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Birinci kazanım peygamber ve peygamberlik kavramları tanımlar. Peygamberlik anlamında kullanılan kavramlardan iki tanesini yazınız arkadaşlar. Bu kavramlar Nebi ve Resul. Nebi ve Resul kavramları. Resul kendisine kutsal kitap verilen ve yeni bir şeriatta gelen peygamberlere denir. Nebi ise kendisine kutsal kitap verilmeyip önceki peygamberlerin şeriatlarını üzerinde olan peygamberlere denir. Nebi sözlükte haber getiren anlamındadır. Resul ise elçi anlamındadır arkadaşlar. Türkçe'de de buna biz elçi diyoruz. Yine Farsçası da peygamberdir arkadaşlar. Peygamber kelimesi bize Farsçadan gelmiştir. Arapçası ise Nebi ve Resul'dür. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Peygamberlerin özelliklerini ve görevlerini açıklar. Şimdi peygamberlerin özellikleri vardı arkadaşlar. 5 tane özellikleri vardı. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Birincisi tebliğ, sıdk, emanet, fetanet ve ismet. Bunlar peygamberlerin sıfatları arkadaşlar. Yine peygamberlerin görevleri var. Bizim için beşir ve nezirdir. Hem uyarıcı hem müjdelecidir arkadaşlar. Yine tebliğ, tebyin, teşri gibi peygamberlerin görevleri var. Şimdi bunlardan ikinci soruda peygamberlerin fetanet sıfatını açıklayınız demiş. Peygamberlerin arkadaşlar fetanet sıfatı var dedik burada zaten. Fetanet peygamberlerin akıllı ve zeki olmasıdır arkadaşlar. Yani peygamber seçilecek kişi, Allah tarafından seçilen kişi akıllı ve zekidir. Feraset sahibidir. Peygamberlerin akıllı Zeki ve feraset sahibi olması. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Peygamberlerin özelliklerini ve görevlerini açıklar. Bunlar bu kazanımdan iki tane soru gelecekti. Bu ayette peygamberlerin hangi sıfatı vurgulanmaktadır? Peygamberlerin görevi Allah'ın emirleri insanlara bildirmektir. Bu arkadaşlar peygamberlerin tebliğ sıfatı ile ilgili bir özellikten bahsediyor. Tebliğ neydi? Allah'tan aldığı emir ve yasakları peygamberlerin insanlara eksiksiz bir şekilde ulaştırması. Yani onlara bildirmesi arkadaşlar. Burada arkadaşlar peygamberlerin tebliğ sıfatı vurgulanıyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Peygamberlerde insanlar için güzel örnekler olduğunu fark eder kazanımı ile ilgili. Peygamberler örnek alan kişilerde bulunması gereken özelliklerden üçünü yazın. Peygamberler örnek alan kişiler arkadaşlar ne olur? Doğru sözlü olur. Yalan söylemez. Adaletli olur değil mi? Adaletli olur. Haksızlık, zulüm yapmaz. Yine peygamberler örnek alan kişi ne yapar arkadaşlar? Güvenilir olur. Yine peygamberler örnek alan kişiler sadakatli olur, sadık olur, güvenilir olur. İnsanlara, hayvanlara zarar vermez. Yine insanlara faydalı işler yapar. İhlaslı olur, samimi olur gibi bunun gibi örnekler arkadaşlar çoğaltabilirsiniz. Yani güzel iş ve davranışlar düşündüğünüz şu an aklınıza gelen güzel iş ve davranışlar peygamberlere örnek alan kişilerde bulması gereken özelliklerdendir arkadaşlar. Bunlar çünkü peygamberler bizim için güzel örnektir. Usve-i hasene olarak nitelendirir Kur'an-ı Kerim'de peygamberimiz, yani en güzel örnektir. Peygamberimiz gibi doğru sözlü, adaletli, güvenilir olacağız. Yardımsever olacağız. Değil mi? Allah'ı anacağız, ibadet edeceğiz. Bu şekilde güzel davranışlar yazabilirsiniz. Geçelim arkadaşlar diğer sorumuza. Vahyin gönderiş amacını araştırır kazanımı ile ilgili bir soru. Senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlere şüphesiz benden başka ilah yoktur. Öyleyse bana ibadet edin diye vahyetmişizdir. Enbiya suresi 25. ayet. Bu ayette vahyin gönderiliş amacıyla ilgili vurgulanan konuyu yazınız arkadaşlar. Burada peygamberimize diyor, senden önce gönderdiğimiz peygamberlere de benden başka ilah yoktur. Öyleyse bana ibadet edin diye vahyetmişiz dediği konu arkadaşlar, vurgulanan konu burada Tevhid. Yani benden başka ilah yoktur ifadesi arkadaşlar Teala'nın tevhidine, yani Allah'ın zatında, sıfatlarında, fiillerinde bir ve tek olmasını işaret ediyor. Öyleyse bana ibadet edin. Yalnız Allah'a ibadet edeceğiz. Yine burada arkadaşlar her şeyi Allah'a, bütün ibadetlerin Allah'a yapılması da arkadaşlar da ihlas kavramı yine bunu. Burada arkadaşlar tevhid ve ihlastan bahsediyor arkadaşlar. Yani Allah'tan başka ilahın olmaması tevhid kavramına girer. Sadece bana ibadet edin. Yani sadece Allah'a ibadet edin. Yine bu tevhid kavramına girer ama tevhidin içinde de ihlas kavramı da görüyoruz arkadaşlar. Yine burada arkadaşlar vurgulanan konu tevhid diyebiliriz. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. İlahi kitaplar ve gönderdiği peygamberleri eşleştirir. Şunu bilin arkadaşlar. 4 tane ilahi kutsal kitap var. Bunlar Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an. Şimdi Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam. Bununla ilgili bir soru çıkacak. Zebur Hazreti Davut Aleyhisselam. İncil Hazreti İsa Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Şimdi bu tabloyu bilirsiniz arkadaşlar. Bu soruyu yaparsınız. Burada İncil, Zebur ve Tevrat'ı sormuş arkadaşlar. İncil Hazreti İsa Aleyhisselam, Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam, Zebur ise Hazreti Davut Aleyhisselam'a indirilmiş. Burada Kur'an-ı Kerim'i sormamış. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e indirilmiştir arkadaşlar. 7. soruyla devam ediyoruz. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın hayatını anahtarıyla özetler konusuyla alakalı birinci ünitenin son konusu arkadaşlar. Rabbimiz hata ettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan kaybedenlerden oluruz. Araf suresi 23. ayet. Burada Hazreti Adem ve Havva Aleyhisselam'ın yapmış olduğu bir dua var. Bu ifadelerden hangi olay üzerine olduğunu söylediğini açıklayın. Şimdi Rabbimiz hata ettik diyor. Eğer bizi bağışlamaz ve acımazsan kaybedenlerden oluruz. Hazreti Adem ve Hazreti Havva annemiz ne yapmıştı? Cennette yasak ağaca yaklaştığı için, yasak ağaca yaklaştılar. Yasak meyveden yedikleri için ne yapıyor? Cennetten indirilmişlerdi. Cennetten yeryüzüne indirildi. Ve bunun üzerine arkadaşlar yasak meyve yedikleri için, Allah'ın yasakladığı bir şey yaptıkları için pişman oluyorlar. Ve bundan dolayı ne yapıyorlar arkadaşlar? Hazreti Adem ve Havva annemiz, Hazreti Adem babamız ve Havva annemiz bu duayı ediyor. Ey Rabbimiz hata ettik, bizi bağışlamaz ve acımazsan kaybedenlerden oluruz diye dua ediyorlar. Tevbe ediyorlar arkadaşlar.
Ve Allah da onların günahlarını affediyor. Ama Hazreti Adem ve Havva'yı affettiği gibi şeytanı affetmiyor arkadaşlar. Şeytan çünkü Allah'ın emrine karşı geliyordu. Hazreti Adem'e secde etmiyordu. Tevbe etmediği için affetmedi ama Hazreti Adem babamız ve Havva annemiz tevbe ettiği için Allah onları affediyordu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hepinize başarılar diliyorum.